Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir GTA Vice City analiz videosuyla daha sizlerle beraberim. Bu videoda Malibu Kulübü'nün karşısında yer alan otelin pencerelerinde gece saat 11 ile 12 arası görünen artı 18 işaretini bulabileceğiniz binayı silip, daha doğrusu o işareti silip yerine daha renkli bir şeyi nasıl ekleyebileceğinizi sizlere göstereceğim. GTA Vice City oyununun dosyalarını açıp da görebileceğimiz bu harita düzenleyici yazılımı açıyorum ve GTA Vice City'nin dosyalarını tamamını seçip renderliyorum. Şimdi buradan otelin olduğu kısma zoom yapıyorum arkadaşlar ve şu anda bahsi geçen otelin olduğu yerdeyiz. Birçoğunuzun bildiği üzere bu otelde gece yarısı artı 18 içerikli bir obje beliriyor ve bir süre sonra kayboluyor. Şimdi buradan program ayarlarından saati 11'e alıyorum ve render'e bastığımda oyun esnasında saatler gece 11'i gösterdiğinde karşımıza çıkan obje şu an burada görüldüğü üzere karşımızda. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Bununla ilgili fazla detaya girmeyeceğim. Ne olduğu zaten ortada. Şimdi arkadaşlar buradaki bu dosyanın çalışma mantığı şu şekilde. Bu görmüş olduğunuz binada 3 tane model var. Bunlardan ilki binanın kendisi. İkincisi şu anda görmüş olduğunuz bu ışıklı obje. Üçüncüsü ise gece 12'den sonra çıkan bu obje. Şimdi bu objeyi şöyle binanın olduğu kısımdan dışarıya doğru çektiğimizde bunun sadece basit bir texture'dan ibaret olduğunu görüyoruz. Programda ışıklandırma efekti verildiği için bu binaya montajlanmış, sanki bina dışarıdan ışık saçıyormuş gibi bir görüntü ortaya veriyor. Yani bu 3ds Max'te yaptığımız aydınlatma sistemi ile herhangi bir alakası yok. Burada bütün iş texture'da bitiyor. Şimdi arkadaşlar ben bu dosyayı dışarıya aktaracağım ve ZA Modeler 2'de farklı bir şekilde dizayn ettikten sonra tekrardan oyuna geri ekleyeceğim. Dosyaları buradan sırasıyla dışarıya aktarıyorum. Yeni bir klasör oluşturuyorum. Bu modele ait DFF ve TXT dosyalarını bu klasörün içine taşıyıp daha sonra aynı klasörün içerisine çıkarıyorum.
ZModeler 2 programını çalıştırıp dışarıya aktarmış olduğum bu modeli seçiyorum. Şu an model karşımızda. Biraz önce oyunda gördüğümüz obje şu an tek başına bir halde bina olmadan karşımızda arkadaşlar. Buradan hemen şöyle vakit kaybetmeden düzenleme işlemine geçiyorum. Bu görmüş olduğunuz dikdörtgen şeklindeki parçaları modelden ayırıyorum. Sonra bunları çoğaltıyorum. Çoğalttıktan sonra da şöyle kafamdaki şekli burada oluşturuyorum. Sonrasında birleştireceğim. Birazdan oyunda göreceğimiz model dosyası hazır arkadaşlar.
Şimdi tekrardan bunu oyuna geri ekleyelim. Ve baktığımızda model burada karşımızda. Ben ekstradan bir şey daha ekleyeceğim. Ve bu beyaz tekstür dosyasını kırmızıya çevireceğim.
Şu anda oyunda Malibu Kulübü'nün önündeyiz. Ancak akşam saat 7 olduğundan binanın üzerindeki ışıklandırma ortada yok. Ben şöyle biraz vakit geçirmek açısından yolun karşı tarafına doğru geçiyorum. Modelin görünmesine son 20 saniye kaldı. Birazdan modelimiz belirecek. Son 5 saniye ve işte modelimiz burada. Ve görüldüğü üzere oyun aktarım gayet başarılı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Biraz önce bu videonun başında görmüş olduğunuz o objenin yerine şu an bu var artık arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.